Ha, oldu mu yani? Ben anlamadım. Hocam canlı yayın ben açmadım mı açtım mı? Bu kadar basit. Şu an yayın başladı mı? Evet. Gönder. Anlamadım ki ya. Başladı mı başlamadı mı kardeşim?
Games'e gir.
Badrat mı? Badrat şu an oynamıyor bile. Hah. Oldu mu şimdi? Şu an ses geliyor mu? Oğlum ses geliyor mu? Hadi bakmam. Ses geliyorsa çok iyi. Geliyor mu ses? Tamam geliyor, rahat ol. Ata ben şu an geldim.
Ben gelene kadar ben Survivor Games'te bir tur atacağım. Ama bir tane tur bekle. 5 kişi kaldık zaten.
Bağlantıyı her şeyi şu an valla. Sohbet hızı mı? What? Tamam.
Ben saklanacağım.
Ben girdim şu an.
Ender incisini boşu boşuna harcadım.
Bu arada Ata Bedwars oynamayalım. Skywars oynayalım.
Şu an yayın başladı. Bir önceki biraz Bedwars oynamıştık.
Biliyor musun sen?
Efendim?
Sen Skywars oynayabiliyor musun?
Tabii ki. Onlar eski Skywars klandı.
Biliyorsun gelmedi.
Ben şey yaptım.
Adamlar ki.
Bitti mi oyunun?
Bitmedi, hala 5 kişiyiz.
Allah'ım ya. Hadi öl o zaman. Öldür kendini.
Birini öldüreceğim. Şurada birini gördüm. Aha dörde üçte.
Şöyle bir gidelim. Oh, tamam ya artık. Ya Allah aşkına burada güneş yok. Nasıl güneşten enerji alabilirim? Lavlar. Lavlara, lavlara, lavlara toz, lavlara. Aa, lavdaymış bura, ne durmuş. Hadi biraz yanalım. Niye kilitliyim ben ya? Ay. Ne kilitliyim ben?
Adamı gördüm.
Efendim?
Aha bir film girmiş.
Oğlum öldürsene kendini, yarım saattir bekliyorsun. Oo sen onu öldürüyorsun. Kim izlemiş oğlum beni bir an? Ha o izlemiş. Alınca. Görüntülenme şansı. Belki.